Herkese kolay gelsin gençler. İyi çalışmalar diliyorum. Polinom konu anlatımımızın ikinci videosuyla karşınızdayım. P D F açıklamada tıklayıp indirip çıktıyı alıp üstüne yazarak benim videoyu takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Bir demişiz. Neyi biliyoruz? Gençler, bir polinomda katsayılar toplamı bulunurken x yerine bir yazıyoruz. Sabit terim bulunurken ise x yerine sıfır yazıyoruz. Ama dikkat edin. Burada çok önemli bir detay var. Biz px polinomunda her zaman için mesela katsayılar toplamını bulurken P biri hesaplamıyoruz. Px polinomu için katsayılar toplamı P bir olurken mesela px artı iki polinomu desem katsayılar toplamı için yine P biri hesaplamayacağız. Burada herkesin karıştırdığı nokta bu. X yerine bir koyacağız. Şurası aşırı önemli, inanılmaz önemli. Demek ki katsayılar toplamında x yerine bir yazıyoruz. Sabit terimi hesaplarken de x yerine sıfır yazıyoruz. Aman diyeyim, unutmayalım. O halde px polinomunun katsayılar toplamı derse x yerine bir yazacağımdan mütevellit P biri bize kastediyordur. Vermiştir ya da soruyordur. P biri kastediyordur. Px polinomunun sabit terimi derse x yerine sıfır koyacağımızdan dolayı bize P sıfırı kastediyordur diyeceğiz. Dikkat demişiz. Az önce bahsettiğim muhabbet. Px artı dört polinomunun katsayılar toplamı derse x yerine bir yazacağımızdan dolayı bize P beşi kastediyordur. Bunu lütfen karıştırmayalım. Yani örneğin bu soru için Px artı dört polinomumuzun katsayılar toplamı P bir kesinlikle değil. P beş. Sabit terimde de x yerine sıfır yazıyorduk. O halde biz burada P dördü soruyoruz veya buluyoruz. Bu şekilde. Px eksi altı polinomunda da katsayılar toplamı dediğinde x yerine bir yazmam gerek. O zaman bir eksi altıdan dikkat p eksi beşi soruyor. Aynı polinomun sabit terimi x yerine sıfır yazacağız. Demek ki bana p eksi altıyı kastediyormuş diyeceğim. Sakın unutmayın. Çok önemli bir nokta canlarım. Polinomun çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamı. Bunun bir formülü var. P bir artı P eksi bir bölü iki yapıyorsunuz. Eğer bize çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamını sorarsa bunu uyguluyoruz. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamında da P bir eksi P eksi bir bölü iki yapıyoruz. Yani aslında formülümüzün mantığı aynı. Çift dereceli derse arada artı var.
Tek dereceli derse arada eksi var. Bu şekilde buluyoruz. <clears throat> Polinomunun örneğimizi çözelim. Katsayılar toplamı sabit teriminden kaç fazladır diyor. Katsayılar toplamı diye kastettiği şey x yerine bir yazdığımda bulduğum değer. Sabit terim diye kastettiği şey x yerine sıfır yazdığımda bulduğum değer. O zaman benden şunu istiyor. P bir P sıfırdan kaç fazladır? P birden P sıfırı çıkart diyor. P biri hesaplayalım. X yerine bir yazıyoruz. Eksi dört çarpı bir, eksi dört artı altı kere bir altı, bir de iki ekliyoruz. Bunu hesaplayacağız. Eksi diyor. P sıfır. X yerine sıfır koyacağım. Renk değiştireyim. sıfır koydum, sıfır koydum. Zaten sıfır koyarsam şunlar evine gidiyor. Sadece iki kalıyor. İşlemimizi yapacak olursak iki, dört, dörtten iki çıktı. iki olarak bulundu. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Severim çünkü işlem hatasını. Bayılırım. Diğer örneğimizde Px polinomunu bize vermiş. Px eksi iki polinomunun katsayılar toplamı ile sabit terimini bulunuz diyor. Gelin şöyle yapalım. Katsayılar toplamı diyelim. Çekelim çizgimizi. Şuraya da sabit terim bulalım. Dikkat! Dikkat! Hangi polinomun diyor? Px eksi iki polinomunun diyor. O zaman biz bu polinomda katsayılar toplamı için x yerine bir yazacağız. Demek ki bize neyi soruyormuş? X'e bir yazarsak P bir eksi ikiden P eksi biri bana soruyormuş. P eksi biri bulmak benim için çocuk oyuncağı. Çünkü elimde polinom var. X yerine eksi bir yazıyorum. Demek ki P eksi bir dediğim değer dört çarpı eksi bir eksi bir. Şurası eksi dört yaptı. Bir daha çıkartırsam eksi beş olarak bulunmuş oldu. Aynı şekilde sabit teriminde bulalım canlarım. Sabit terimde ne yapıyorduk? X yerine sıfır yazıyor idik. Sorduğu polinomda sıfır yazarsam ben P sıfır eksi ikiden bana P eksi ikiyi soruyormuş. O zaman P eksi ikiyi bulmak için de renk değiştiriyorum yine. X yerine eksi iki yazmam gerekiyor. Maviş buraya gel. P eksi iki eşittir dört çarpı eksi iki eksi birden cevabım şurası eksi sekiz, bir çıkardım. Eksi dokuz olarak gelecektir. İşte katsayılar toplamıyla sabit terimin uygulanması bu şekilde. ÖSYM'nin sorduğu sorularda da bazen e, cümleyi uzatabiliyor, karıştırabiliyor. Ama biz ne yapacağımızı bilirsek bizim için sorun olmaz.
Px artı beş polinomu verildiğine göre Px polinomunun sabit terimi nedir? Dikkat edin, Px polinomunun demiş. O zaman sorduğu polinomda sabit terimde x yerine sıfır yazıyordum. E yazayım. Bana demek ki direkt olarak P sıfırı soruyor. Hocam P sıfırı soruyorsa polinomda x yerine sıfır yazacağız. Hayır. Dikkat. Dikkat edelim. X yerine sıfır yazmayacağız. İçerisi Px artı beş. Biz bunun içini nasıl sıfır yapabiliriz onu düşüneceğiz. Bunu da polinomdan içini birbirine eşitleyerek bulabilirsiniz. Demek ki benim x yerine eksi beş yazmam gerekiyormuş yukarıdaki ifadede. Yazalım. İçerisi x yerine eksi beş yazarsam P sıfır oldu. iki çarpı eksi beş, bir de yanında eksi on var. Eksi on, eksi on, eksi yirmi olarak bulunur. Güzel. Güzel gidiyoruz. Px polinom veriliyor. Px polinomu tek dereceli terimler toplamı ile çift dereceli terimler toplamının çarpımı kaçtır? Güzel. Tek dereceli terimler ve çift dereceli terimler toplamı için benim önce bir P biri bulmam gerekiyor. Sonra da bir P eksi biri bulmam gerekiyor. Zaten ondan sonra formülü uygulayacağız. P bir. bir, bir, iki, üç çıkarttım. Eksi bir. P eksi biri bulmak için de x yerine eksi bir yazdığımı düşünelim. Şurası artı bir geldi karesi olduğu için. bir çıkardım. Gitti. Eksi üç olarak bulundu. Tek dereceli terimler için ne yapıyorduk? P bir art eksi P eksi bir bölü iki yapıyorduk. Şurası artı üç yaptı. bir çıkarttım. iki yaptı. ikiye böldüm. Hoppa bir. Çift dereceli terimler için ise P bir artı P eksi bir bölü iki. Yukarısı eksi dört. ikiye bölersem eksi iki olarak bulunur. Sorumuzun cevabı için de çarpımını sormuş. Eksi iki olarak gelir. Şu şekilde de çözebiliriz bu soruyu gençler. Farklı bir yol olarak. Formülü uyguladık şu anda. Formülü kullanmayı öğretmek istedim. Burada aslında tek derece terimlerden kastettiği x'in tek kuvvetlerinin önündeki katsayılar. Burada tek kuvvet olarak sadece x var. Önünde de bir var. Bakın tek dereceli terimler bir. Çift dereceli terimlerde de x'in karesi çift bir sayı olduğu için önünde ne var? bir var. E, sabit terimde x üzeri sıfır demiştik. Bunun da önünde eksi üç var. Bunları toplarsan da eksi iki yapar. Bakın böyle daha kolay bulunabiliyor. Bize çarpımını sormuştu. Yine aynı sonucu bulmuş olduk. Devam.
<clears throat> Px artı P Q x eksi üç polinomunun katsayılar toplamı on ise k kaçtır diyor. Gençler bize hangi polinomu sorarsa sorsun o ifadede ben katsayılar toplamında x yerine bir yazmam gerektiğini artık öğrendim. Biliyorum. Yazalım bakalım. bir, bir. P bir artı Q eksi ikiyi bize on olarak kendisi vermiş. O halde gelin Px polinomunda x yerine bir yazarak P biri bulalım. bir artı k eksi üç. Yani eksi iki artı k geldi. Artı. Q eksi iki demiş. E, Q polinomunda da x yerine eksi iki yazacağım. Yazdım, yazdım. Q eksi iki de eksi iki artı ikiden sıfır geldi. ona eşitmiş. Eksi ikiyi karşıya gönderdiğimde k sayısını gayet güzel bir şekilde on iki olarak buldum. Devam. bir. Bir bakalım. Aynı dereceli terimlerinin katsayıları birbirine eşit olan polinomlara eşit polinomlar veya denk polinomlar denir. Hemen sorumuza bakalım. Polinomları veriliyor. Px eşittir Qx eşitliği verildiğine göre k eksi m eksi t nedir demiş. O zaman gençler şunlara bakacağız. X karenin önünde ne var? X karenin önünde ne var? Bunlar birbirine eşit olmalı. Çünkü zaten iki polinom birbirine eşit. Yani benim k eksi dört dediğim katsayı x'in önündeki ikiye eşit olmalı. K buradan altı geldi. Yerine yazdım. Eksi demiş. Başka. X'in önünde eksi altı var. X'in önünde eksi m var. Demek ki bunlar da birbirine eşit olmalı. Eksi altı eşittir. Eksi m'ye olmalı. Eksiler giderse m de altı geldi. Çok güzel. Eksi. Sabit terimim neyse sabit terimim o olmalı. Yani dört eşittir t diyeceğiz. T'yi de bulduk. altılar gider. Cevabımız eksi dört olarak gelir. İşte olay bu kadar basit. Devam ediyorum. Aşağıdaki polinomların eşitini yazalım. Burada da gençler polinomlarda dört işlem uygulamalarını göstereceğiz. İki polinom toplandığı zaman veya çıkartıldığı zaman e, aynı dereceli terimlerinin katsayılarını toplayıp çıkartacağız. Aynı dereceli terim yoksa ona dokunmayacağız. Aynen yazacağız. Mesela P eksi Q eksi topla demiş. Ben bunların toplamını yaptığım zaman bakın x küp burada var ama aşağıda yok. Yazıyorum sadece. Bununla işim şimdilik bitti. X kareye baktığım zaman artı iki burada var. Eksi üç burada var. Eksi bir kalır. X kare olur.
Sonra x'e baktığım zaman eksi altı burada var. Eksi yedi burada var. Eksi on üç x olur. Sabit terimleri direkt topladığım zaman da artı yedi yapar. Hemen silelim. Diğer şıkkımıza bakalım. P'den Q'yu çıkart demiş. Bunu isterseniz yazalım. Hiç üşenmeyelim. dört x küp eksi üç x kare eksi altı x artı ikiden Qx'i çıkartacağız. Yani Qx'i aynen yazıyorum. beş. Bakın çıkartma işleminde eksi dağılacak. Dikkat edelim. bir, iki, üç. Tek tek dağıtıyorum. Eksi iki x kare artı yedi x eksi beş. Diğerlerini yanına aynen yazabiliriz. Yukarıdaki px ifademi artı iki dedim. Şimdi bakın. Burada biraz kötü yazdım. Kusura bakmayın. Şöyle sığıştıramadım. Yine aynı şekilde toplama gibi düşünebiliriz artık. Çünkü eksiği dağıttık ya. Kim kimle işleme girerse onları yapacağız. Bakın. dört x küpün bir eşi yok. Ondan bir tane daha yok. dört x küpü koydum. Eksi üç x kare ama bu sefer eksi iki x kare oldu. Bunlar birbiriyle işleme girerse eksi beş x kare yapar. Eksi altı x artı yedi x artı bir x bıraktı. Sabit terim olarak da artı iki, bu sefer beş çıkartırsam eksi üç olarak geldi. Yani benim cevabım şu şekilde bir polinom olmuş oldu. Tabi sınavda gençler bunu size direkt olarak bu şekilde sormayacak. Ama soruları çözerken bunların uygulamasını çok fazla yapmalısınız. P eksi Q eksi çarp demiş. Hayda. Bunları gençler tek tek, tek tek ama tek tek çarpmamızı istiyor bizden. Biraz uzun bir işlem ama şuraya yazayım. Bakın. P X ile Q X'i gözünüzün önünde çarpacağım. Başlıyorum. Birinci terim, birinci terimle çarpıldığında ne yaptı? sekiz x üzeri beş. Bu çarpıldığında eksi yirmi sekiz x üzeri dört. Ne yapıyoruz? Katsayıları çarpıyoruz. Tabanlar aynı olduğu için de üstleri topluyoruz. Dikkat edelim x'lerin üstlerine. Son olarak birinci terim buna gidecek. Artı yirmi x küp. Birinci terimle işimiz bitti. Şimdi ikinci terimdeyiz. Hepsini dağıtıyorum sırayla. Eksi altı x üzeri dört artı yirmi bir x küp Eksi on beş x kare. Bu devrim döndü. Ne oluyor? Çok fazla işlem var ama mecburuz gençler. Daha üniversitede bunun gibi ne tarz işlemlerle uğraşacaksınız. Şimdiden alışın. Sakın üşenmeyin bunları yapmaya. Benden söylemesi. Eksi altı x çarptığımda eksi on iki x küp, sonra artı kırk iki x kare, çok güzel. Eksi otuz x. Aman yarabbi. Son terime geldik. Gayet güzel bir şekilde. iki ile çarp, iki ile dağıtacağım gençler. ikiyi hepsine dağıttığımı düşünün. Şöyle. Aslında bütün terimlerin iki katını yazacağım sadece. Altına devam edeyim. Şöyle şuraya devam edeyim. Ee, dört x kare eksi on dört x artı on. Bu tarz işlemleri yapmanız gençler hem matematiğinizi geliştirir hem de üniversitede ileride karşınıza çıkacak daha zor ifadelerde şimdiden pratik yapmış olursunuz. Bir de en önemlisi tabii A Y T'de biliyorsunuz artık bol bol işlem soruyor bize. Şimdi aynı dereceli terimler var mı acaba diyorum. X üzeri beşten yok. O zaman onu işleme katmadan yazıyorum. Şimdi x üzeri dört olarak eksi yirmi sekiz var. Eksi altı var. Eksi otuz. Başka yok. O zaman eksi otuz x üzeri dört. X küp olarak artı yirmi var. Şöyle karalayayım artık. Artı yirmimiz var. Artı yirmimiz var. Artı kırk iki yap, kırk bir yaptı. Bir on iki çıkartırsak kırk birden on iki çıkardım. kırk iki otuz. yirmi dokuz x küp yaptı. Başka da yok. O zaman yanına yirmi dokuz x küp yazdım. Başka, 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 başka. X kareli terime bakmadık. Eksi on beş burada var. kırk iki burada var. Ne yaptı? yirmi yedi, yirmi yedi yaptı. Şaşırdım. yirmi yedi. Bir dört daha şurada var. otuz iki. Başka da yok. Artı otuz iki x kare. X'li terim. Eksi otuz var. Eksi on dört var. Eksi kırk dört x. İnşallah. Sabit terimlere bakıyorum canlarım. Onu da morla göstereyim diyeceğim de. Sabit terim buradan zaten bir tek ne oldu? on geldi. Başka da sabit terim göremiyorum. Artı on, evet. Oh maşallah bitti. Evet, cevabımız şu şekilde göstereyim size maviyle bu olmuş oldu. iki p x artı üç q x demiş. Burada da polinomlarda çarpmayı göstereceğiz. Px polinomunu demiş gençler iki ile genişlet. Bunun iki ile genişletilmiş halini yanına yazmak istiyorum. Sadece iki ile çarpacağız. Başka hiçbir şey yok. sekiz x küp eksi altı x kare e, eksi on iki x artı dört. Qx polinomunu da üç ile çarp demiş. Sonra bunları topla demiş. Tamam.
Az önceki işlemden sonra bunlar artık çıtır çerez gelecek size. üç ile genişletiyorum Q'yu. altı x kare eksi yirmi bir x artı on beş olacak. Şimdi bunları toplama işlemine davet edeceğiz. Topladığımda sekiz x küp olacak. X küpten başka yok. X kareler gidiyor neyse ki. Eksi altı artı altıdan. Şurası eksi otuz üç x yaptı. Eksi otuz üç tane x yaptı. Artı on beşte de dördü topladığımda on dokuz olarak geldi. Evet, buradan da sağ salim çıktık çok şükür. Sırada derece muhabbetimiz var. İşte derece muhabbeti önemli. Burada sizden ricam, sizden ricam üslü sayılar konusunu iyi bilin ki derecede zorlanmayın. Şimdi ne demişiz? Ne demişiz? K, M, T bir reel sayı, K küçük M'den olsun. Olsun. Bir polinom var. Derecesi K. Bunu şöyle düşünebiliriz. Px polinomunu yani. Gençler, x üzeri k olsun. Qx de Qx de x üzeri m olsun. Şimdi burada gençler üç, altı, yedi, sekiz tane örnekle polinomlardaki derece muhabbetini size anlatacağım. Bu tip sorularda sizden ricam sadece şunu düşünün. Bana sorulan işlem x'in kuvvetini etkiliyor mu? X'in derecesini etkiliyor mu? Bu kadar. Buna bakacağız. Aslında kolay. İki polinomu yan yana toplam cinsinden yazdığım zaman e bakayım x üzeri k artı x üzeri m diyor. E bu polinomun derecesi. E tamam, büyük olanı almaz mıyız derece olarak? M'ye k'den büyük demiştik. Demek ki bu polinomun derecesi m olacak. Bu kadar. Bunu şöyle düşünün. Mesela x küp yazdım artı x üzeri beş yazdım. E benim bu polinomun derecesi beştir gibi. Birbirinden çıkarttığım zaman yine aynı şekilde x üzeri k'den x üzeri m'yi çıkartınca benim yaptığım işlem kuvveti etkilemiyor ki. Yine büyük olanın derecesi benim cevabım olacaktır. İşte çarpmada bu sefer işler bence değişecek. Sebebi Px çarpı Qx dememiş mi? Ha. E, üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar aynıysa kuvvetler toplanırdı. Yani bakınız efendim, benim polinomun derecesi artık K artı M sayısı olacak. Önce şeyi yazıyorum şu tarafa. Polinomların ifadesini yazıyorum. Cevabı da yuvarlak için alıyorum. Bilginiz olsun. Üslü sayılarda bölme. K bölü M yaptığımızda bunun cevabı K eksi M olacak. Bundan mütevellit yine aynı şekilde benim derecem bu sefer K eksi M olacak. P içine Q yaz demiş. Ha, yani ne demek bu? Px polinomunun içinde X yerine Qx'in tamamını yaz. Yazayım. Px polinomunda x üzeri m yazdım. Tepesine de k koydum. Bakın şu ifade Qx polinomu. Px'in içine Qx'i yazdım. E, üstün üstü çarpılmaz mı gençler? O zaman benim cevabım k çarpı m olacak. Q'nun içine P'yi yaz diyor. Üstsel olarak aslında çok da bir şey değişmiyor derece olarak. X üzeri k üzeri m olacak. Yine cevabım K M olacak. P polinomunun T kuvvetini almış. He, şimdi. P polinomu şuydu. X üzeri K idi. T'yi alırsam yine üstün üstü çarpılmaz mı babacım ya? Çarpılır. Derece K T olur. K T, K T, K T olur. Q'da da X'in üzerine yazmış. Hiç fark etmez. Qx polinomunda da X üzerine X üzeri T yazdığımda üstünde M olacak. Üstün üstü çarpılacak. Yine çarpım ifadesi gelir. Burası biraz harfli olmak zorunda kaldı. Çünkü formülü anlatmak adına. İşte benim cevaplarım, derecelerim bunlar. Hepsini sizin için tek tek şöyle göstereyim, karalayayım. Px polinom bu. Qx polinom da buydu. Şimdi bunu sayısal örneklerle daha iyi anlayacağınız şekilde çözelim. Siz de o arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız efendim. Polinomları veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadeleri bulun. Bakın topladığım zaman bu polinomları derecesi büyük olanın derecesini alırım. Benim Px polinomun derecesi der Px iki. Qx polinomumun derecesi de şöyle der yazın başına kapalı parantez bir. Çünkü x'in en büyük kuvveti bir. O zaman toplandığında büyük olan, e çıkarıldığında yine büyük olanı alacağız. Çarpıldığında gençler kuvvetleri topluyorduk hatırlarsanız. üç olacak. Bölündüğünde P'nin kuvvetinden Q'nun kuvvetini çıkartıyorduk. Demek ki bir olacak. Birbirleri içine yazarsam da dereceleri çarpıyordum hatırlarsanız. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Mesela x karenin üstüne bir yazmış oluyoruz. Yani derece olarak iki kere birden iki oluyor cevabım. Devam. Q'nun içine P yazdığımda bir şey değişmiyor. Yine iki. P'nin küpünü aldığımda zaten P polinomu ikinci dereceden bir şey. Küpünü alırsam üç ile ikiyi çarpmam yeterli olacaktır. altı. Q'nun sekizinci kuvveti diyor. Yine aynı şekilde Q zaten birinci derecedendi. sekizinci kuvvetini alırsam üstün üstü çarpılacağından dolayı cevabım sekiz olarak gelir. Şunları da yapalım. Hem burada küp var hem burada beş var. Üstün üstü değil mi? Çarp babacım on beş. E senin P polinomunun kendi derecesi iki idi. on beş ile de o zaman ikiyi çarptığımda otuz olur.
İki katsayısının hiçbir önemi yok. Üssü değiştirmiyor ki. Sadece P'nin küpünü almak, P'nin derecesi olan ikiyi üç ile çarpmaktır. O da altı yapar. Son olarak canım kardeşlerim, bu eksi dördün de hiçbir manası yok. P'nin dokuzuncu kuvveti demek. dokuz ile P'nin derecesini çarpacağız. O da on sekiz olarak bulunacaktır. Evet, bugünlük bu kadar gençler. İki sayfa daha işledik polinomlarda. Zannedersem bu da dahil olmak üzere üç video daha, yani bunun üstüne iki video daha attığımda polinomları bitirmiş olacağım. Bir yandan da polinomlar için güzel sorular yazıyorum. Şöyle bir birkaç tane de polinomlar bittikten sonra bu polinom konusunun güzel sorularını çözeriz. A Y T tarzı. Ondan sonra sıradaki konumuza geçeriz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi P D F açıklamada. Abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Görüşürüz.